CabinetSoft versiyon 5 programında serbest dolap çizimlerinde farklı kalınlıktaki bir malzeme çizimi yapacağız veya bir dolap çizimi yapacağız. İçerlek çekmeceleri anlatacağız veya içerlek kapakları. Genel olarak böyle bir çalışma yapalım. Bir TV ünitesi yapalım. Bunun için üst dolabın üstü üste gelsin, altı alta gelecek şekilde bir dolap olsun. Ayrıca bunların yandan taşmaları olsun. Mesela ne kadar taşma yapalım? 2,5-2,5 santim, 50 milim ve 50 milim giriyorum. Yani alt ve üst ünitenin tarafı soldan ve sağdan 20'şer milim 2,5 santim taşma olacak. Ve bunların kalınlıklarını da 30 yapalım. Yani 30'luk bir MDF kullanacağımızı düşünün. Ayrıca sol ve sağ parçaya bir şey yapmıyoruz. Baza olmasın. Böyle ayaklı bir şey olsun. Onun dışında kabin oluştur diyorum. Şöyle bir dolap. Tabii yanlarının da kalınlaşmasını yapmamız lazım. Bunlara da 30'ar milimlik bir kalınlaştırma yapalım. Böyle bir dolap olsun. Ayak yüksekliğini de biraz düşük yapalım. İşte 80'lik bir ayak olsun kabul edelim. Şimdi bunun genişliği 800, bunun genişliğini 1800 olarak değiştiriyorum. Derinlik 60 olabilir. Yükseklik yani ona da 700 diyelim. Hatta 680 diyelim. Ayakla birlikte olsun. Ve şöyle bir TV ünitesi. Şimdi bu TV ünitesine baktığımız zaman bakın yanlarda dikkat ederseniz taşma yaptım. Sağında ve solunda, alt ve üst dolapta taşma var ve kalınlıkları da 30 milim. Şimdi ben buraya simetrik olacak şekilde 1, 2, 3, 4 tane bölme ekleyeceğim. Geliyorum, dikey bölme diyorum. 4 tane diyorum. 3, 4 tane bölme ekleyeceğim. Fakat en ortadakinin <clears throat> genişliğini biraz fazla yapalım. Onu da ne yapalım? Takriben 9350, yani 500 yapayım ben şimdi. Bakalım kendisi nasıl dağıtacak. Evet, bu şekilde dağıttı. Şu 3D'yi şöyle taşıyamıyoruz. Evet, kapatalım şimdilik. Ve buralara ben kapak atacağım. Buraların her birine raf atabilirsiniz hızlı bir şekilde. Artık aslında anlatmak istediklerimizi anlattık. Şimdi hızlı bir şekilde raflarını atıyorum. Şuraya da bir tane raf atayım. Geldim kapağa tıkladım. Kapaklar içerlek olacak. Çektirmeleri olabilir. İçerlek kapak diyelim. Ekledik. Buraya da aynısını ekliyorum. Yeşile basıyorum. Buraya da çekmece ekleyelim. Tıkladım. Buraya. Şablondan seçebilirim. Daha önce anlatmıştım bu şablonları. Yani bir daha şablon olarak kaydederseniz yaptığınız değişiklikleri her defasında aynı şeyleri, ayarları girmezseniz otomatik gelir. Yani bunu içerlek yapacağız. Çekmecelerde. Aynısını buraya da yapalım. Buraya da yaptık. Buraya da bir tane yatay bölme atalım.
Şöyle yapayım bunu. Şöyle bir dolap yapmış olduk. Kulplarını hemen koyuyorum. Geldim buraya dikey kulp. Soluna gelsin. Bu sağına gelsin. Buralara kapak seçmemişiz. Yanlış aradaki bölmeyi seçmişim. Buralara yatay çekmece kulpları atıyorum. Bu şekilde buraya da aynı şekilde atıyorum. Atıyorum ve 3D'den baktığımızda şöyle bir dolap yapmış oluyoruz. Kapakları göster, çekmece kapaklar. Ayarlara göre çekmece ayarları böyle gelmiş. Bu kırmızı çizgiler bantları gösterir. Patlatarak da bu şekilde bakabilirsiniz. Böylelikle böyle bir ünite çizmiş olduk. Bu ünite çizerken farklı özellikler anlattık. Bunu da hemen kaydedelim. Yine bizim serbest dosya türüne, dolap türüne kaydediyorum. Kalınlaşma, kalınlaştırma diyelim. Veya 30 birim MDF ünite diyelim. Bu şekilde kaydettik. Tamam ve bitti. Kesim listesini buradan alabilirsiniz. Tabi burada malzeme 18 birim demiş ama malzeme tanımlaması da yapmak gerek. Onu da şöyle yapayım. Biz gerçek anlamda kalınlığı 18 verdik ama bunun malzemesini de ayırmak lazım. Hemen projeyi çağıralım. Hangisiydi? 30 birim MDF ünite dosya seçtik. Malzeme banta gelelim. Malzeme, pardon burası değildi. Malzeme banta gelip malzeme banta tıkladım. Gövdeyi gerçi tanımlamalar da yok. Hemen şurada ürün tanımlamasından 30 birimlik bir MDF tanımlayalım. Şuraya 30 milim MDF ekledim, kapattım. Malzeme banta geldi. Belki bir daha kapatıp açmak gerekir. Yok. Geldi direkt. Tamam dedim. Şimdi bakın kesim listesini aldığımızda bazı malzemelerin 30 birim olduğunu, bazılarının 18 birim olduğu görülür.